Çarem yoktu.
Çaresiz değildin. Bekleyebilirdin.
Tamam söyle. Ne yapayım? Bırakayım mı? Vazgeçeyim mi şu an?
Sen artık hiçbir şey yapma Tolga. Tamam. Kahraman mı oldun yine? Hı? Sen ne dediğini duyuyor musun Tolga? Pelin gelip her şeyi sana anlatmış.
Doğru.
Yazık ne mazi yazık, anlatmaya yoruldum.
Anlatmasaydı sen masallarına devam edecektin değil mi? Ben de kocaman bir yalanla yaşayacaktım.
Sen benden vazgeçince ben o günde vuruldum.
Ama o kız ne yaptı? Yalanlarınıza ortak olmak yerine dürüstçe gelip bana söyledi. Çünkü biliyor beni.
Yazık günah ben oysa kardelen gibi, acıyla boy veren gibi.
Benim için en kötü gerçek herhangi bir yalandan çok daha iyi. Hepinizden daha iyi tanımış beni.
Seni
Ne var Asya?
Ya bir dur bir konuşalım.
severdim, hüznüm koynumda.
Ya ne konuşacaksın benimle? Yine bir yalan mı söyleyeceksin?
Seni severdim, hem uyanık hem uykumda.
Ne yalanı ya? Yalan falan söylemeyeceğim. Tolga bir bekler misin? Tolga nereye?
Seni severdim
Kaça sattın beni?
Yeter!
ve sana rağmen
Kendine gel ya!
yine severdim.
Ne biçim konuşuyorsun? Sen bana böyle davranamazsın.
Daracım ip boynumda, sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sakin.
Ben bütün gün gözyaşı döktüm ya. Kendimi nasıl affettireceğim diye bütün gün ağladım. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Bana böyle davranamazsın.
Ben akmayan gözyaşında seni severdim.
Canımı yakıyorsun.
Sen hisli korkak savaşçı, aşkı kime satmış hain. Ben her savaş meydanında seni severdim. Yazık ah mazi yazık, bir yalnızlık bir vurgun. Sen benden vazgeçince ben o günde vuruldum. Yazık günah ben oysa pervane gibi, ateşle can veren gibi.
Seni severdim, hüznüm koynumda. Seni severdim, hem uyanık hem uykumda.
Seni severdim ve sana rağmen yine severdim. Daracım ip boynumda, sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sakin. Ben akmayan gözyaşımda seni severdim.
Sen hisli korkak savaşçı, aşkı kime satmış hain. Ben her savaş meydanında seni severdim.
Tolga! Tolga ne yapıyorsun? Hava çok soğuk, hasta olacaksın.
Basketbol oynuyorum Asya, görmüyor musun?
Sen aşkı anlamaz bilmez, gün yansa ağlamaz sakin. Ben akmayan gözyaşımda seni severdim. Sen hisli korkak savaşçı, aşkı kime satmış hain. Ben her savaş meydanında seni severdim. Seni severdim.